Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı, ben brokerınız Mustafa Çelik. Herkese merhaba. Neredeyiz? KOCAELİ KARAMÜRSEL HACIMEHMET MAHALLESİ'ndeyiz. Çok güzel manzara, muhteşem bir manzara. Önü asla kapanmaz. Aşağıdaki parsel kot farkından aşağıda kalıyor. Osman Gazi Köprüsü, İzmit, Yalova tarafı komple panorama olarak ellerinizi açtığınız zaman sağınız, solunuz, önünüz çok güzel bir manzara var. Tabanda %25, iki kat, 25'e 50. Parsellerimiz burada toplam 11 tane parselimiz var. 500 metrekare, 700 metrekare, 600 metrekare. 12 tane parselin, 13 parselin 2 tanesi satıldı. 11 tane parselimiz var. Parseller birbirlerinin arasında kadastro yol var. Ben kamerayı çevirip şimdi size göstereyim. Parsellerimizin üst tarafında burada bir 6-7 parselimiz var. Gördüğünüz gibi aşağıdaki parsellerle aramızda resmi kadastro yolumuz var. Yol bu şekilde devam ediyor. Ön taraftan çıkıyor. Her iki parsellerimiz her iki yolu önden ve arkadan cephesi var. Parsellerimiz güzel, nizami bir şekilde eşit olarak yapılmıştır. Dosyanın içinde videomuzun sonunda parsellerin dizilişini, imar durumunu hepsini paylaşacağım. Şimdi gördüğünüz gibi yakınlaştırayım. Çok güzel bir Osman Gazi Köprü manzarası var. Gece muhteşem bir manzarası oluyor. Burada kendinize özel bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Kendinize iki parsel alıp ufak bir çiftlik şeklinde yapabilirsiniz. Havuz yapmaya izin var. 500 metrekarelik bir parselimizde düşünürseniz 150 metrekare tabanda inşaat yapabiliyorsunuz. Öndeki parsellerde kot var mı? Kot çok ufak bir kot var. Buçuklu katı 3 kat olarak değerlendirebilirsiniz. İki kat yaparsanız tabandaki metrekareniz artar. Toplamda her parselin 500 metrekarelik parselde 150 metrekare inşaat alanınız var. Karamürsel merkeze yürüme mesafesinde yürüyerek dahi inersiniz. Arabayla Karamürsel merkeze 5 dakikada gidersiniz. İzmit Kocaeli merkezine 35 dakika mesafede, Osman Gazi Köprüsü 20 dakika mesafede, Yalova 30 dakika mesafede. Bu ana yola, parselimizin ana yoluna bağlı olan E5'ten İznik'e 35-40 dakikada gidebilirsiniz. Hafta buraya ev yaptıktan sonra hafta sonları İzmit'e gidebilirsiniz, Yalova'ya gidebilirsiniz, İznik'e gidebilirsiniz, İznik üzerinden Bilecik'e gidebilirsiniz. Yani hafta sonları ben nerede gezerim diye düşünmeyin. Karamürsel'de at çiftlikleri, kahvaltı yerleri, Papili Köy kahvaltı köy evi çok yakınında meşhur olan. Hafta sonları Bursa, İstanbul, Ankara'dan dahi misafir ağırlayan eski Papili Köy evi. Hemen arabanızla 5 dakika mesafede.
Okullar yakın, marketler yakın. Yani parselimiz çok güzel konumda. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bu parseller fazla kalmaz. Hemen satılır. Eğer yatırım düşünüyor ve ev yapmayı düşünüyorsanız mutlaka ama mutlaka değerlendirin. Çünkü parsellerimiz çok güzel durumda. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şunu da söylemek istiyorum. Hayırlı olsun dedik ama altyapı, elektrik, su problemi yok. Altyapımız var, kanalizasyonumuz var. Bay ruhsat başvurunuzda belediyede karşınıza kanalizasyon masrafı, altyapı masrafı ya da elektrik masrafı, elektrik direkt, elektrik kablosu ya da pano masrafı çıkmaz. Çünkü hepsi var. Gördüğünüz gibi önünde sürekli bir yaşam alanları var. Onun için ekstra bir masrafınız olmayacak. Tekrar herkese, alıcılara, almak isteyenlere, alacak olan kişilere hayırlı olsun. Güzel bir yatırım şansı, doğru yatırım şansı, doğru zaman, doğru yer, doğru fiyat. Bundan emin olabilirsiniz. Ben Mustafa Çelik, yatırım danışmanınız. Her zaman mutlaka size göre bir parselimiz, yatırım miktarınıza göre mutlaka bir yatırım yapabileceğiniz gayrimenkul bende vardır. Çekinmeyin, sorularınız için arayabilirsiniz. Ne kadarlık bir miktarda yatırım yapmak istiyorsunuz? Hayaliniz nedir? Bunları mutlaka beni arayarak sorabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü mutlaka benim size göre, bütçenize göre illaki bir gayrimenkul paylaşacağım. Bunu unutmayın. Beni arayıp talepte de bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Burada metre ne istiyor Mustafa?
Gördüğünüz gibi alt parsellerimizi 1, 2, 3, 4 cephe yola bağlı. Manzarayı görüyorsunuz. Videoyu kapatmadım. O yüzden manzarayı görün diye. Yerleşik alanlar, altyapı, elektrik, su, her şey var. Manzaramız bu şekilde. Kanalımı takip edin. Mutlaka bir gayrimenkulüm hem size hem bütçenize uygundur, hayallerinize uygundur.